Herkese merhabalar. Bugün sizlere magnezyumu anlatmak istiyorum. Magnezyum vücutta ne işe yarar? Eksikliğini nasıl anlarız? Ve hangi türleri hangi durumlarda tercih edilmeli? Bunu konuşacağız. Şimdi ilk olarak magnezyumu biliyoruz ki vücudumuzda üç yüzden fazla reaksiyonda görev alıyor. Yani çok fazla işlevi var vücudumuzda. Gerek hücresel boyutta, gerek enzimlerin yapısına katılarak, gerek hormonları aktive etmek gibi çeşitli yollarla vücudumuzda önemli bir yere sahip. Bu etkilerin birkaçından söz edelim istiyorum. Şimdi ilk olarak biliyoruz ki magnezyumu hücreler, özellikle mitokondri enerji yapımında kullanıyor. Yani enerji metabolizmasının aktif olabilmesi için vücudumuzda belli bir miktar hücresel boyutta kan ayrı, hücresel boyutta magnezyumun bulunması gerekiyor. Onun dışında ise diyabet durumunda magnezyum hücrelerin insüline daha duyarlı hale gelmesini sağlayan bir mineral. Bunun eksikliği de yine insülin metabolizmasında çeşitli aksaklıklara sebep olmakta. Ayrıca magnezyumu kronik yorgunluk hali, kas seyirmeleri ve damarlarımızın yine gevşetilmesinde kullanıyoruz. Bu işe de yarıyor. Bu konuda da bize destek oluyor. Sporcularda kas ağrılarının giderilmesi, yine adet ağrıları yoğun olan kişilerde bu ağrıların hafifletilmesi için yine magnezyum takviyelerden faydalanıyoruz. Bir diğer etkili olduğu alan ise depresyon, anksiyete gibi kötü ruh hali durumunda serotoninin ve melatoninin yapısına katıldığı için, sentezinde rol aldığı için magnezyum yine bu konularda da faydalandığımız bir mineral. Eksikliğinde karşılaştığımız bir diğer semptom ise kabızlık. Magnezyum eksikliğinde bağırsak hareketliliği de azalıyor. Yine kabızlık tedavisinde magnezyumun kullandığımız bir formu var. Şimdi bu formlardan bahsedeceğim. Magnezyumu hangi formlarıyla, hangi şikayetlerde kullanmalıyız? Bunu anlatacağım. İlk olarak magnezyum oksit var. Magnezyum oksit sıklıkla karşımıza çıkan ve en yaygın formu diyebiliriz ama en etkisizi aynı zamanda. Yani doktora gittiğinizde size reçete yoluyla vermek istediğinde muhtemelen bunu verecek ve magnezyum oksiti biz e, maalesef birçok alanda vücudumuzda aktive olamayan bir form olarak tanımlıyoruz. Yani şikayetinize uygun bir başka formu kullanmanız çok daha olası. Magnezyum oksit ne işe yarar derseniz özellikle kabızlığın çözülmesinde faydalandığımız bir form. Magnezyum sitrat ise genel olan formdur. Birçok e, konuda destek aldığımız, birçok konuda kullanabildiğimiz formu magnezyum sitrat formudur. Magnezyum glisinatı ise uyku problemleri, anksiyete, kötü ruh hali gibi durumlarda sıklıkla tercih ediyoruz.
Gevşeme etkisi yaratıyor vücutta ve bu sayede rahatlamaya yardımcı oluyor. Uykuya geçişi kolaylaştırıyor. Uyku düzeni bozuk kişilerde yine ekstradan faydalandığımız bir form. Magnezyum malat ise hücre içi enerji üretimini destekleyen formumuz. Özellikle sporcularda, kas ağrısı yaşayan kişilerde bu formdan sıklıkla faydalanıyoruz. Son olarak magnezyum taurinat var. Magnezyum taurinat ise kan şekerini düzenlemede ve tansiyona, e, olumlu yönde etki etmede kullanılıyor. Yani bu gibi şikayetler varsa, kan şekeri düzenlenmek isteniyorsa ve tansiyon problemi varsa, e, bu formunu kullanıyoruz magnezyumun. E, genel olarak magnezyumun formları bu şekilde, kullanım alanları bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bilgiler olmuştur. Eğer videoların devamından haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı bir hayat dilerim.